Çana oldu ya. Vallahi anama derim size, yemin ederim ha. Anama derim. Hocam adalet mezunuyuz, buradayım. Ömer kardeşim, böyle diyoruz artık, tokalaşma yok biliyorsun, özümüze döndük. Reis herkese bunu şey yaptırdı. Alsana, sen nasıl alıyorsun canlı yayını? Hele şöyle bakayım neden oluyor? Ben bunları bilmiyorum ki arkadaş ya. Bir dur bakayım ya. Nasıl sen al, alabiliyor musun sen bizi canlı yayına? Buradan mı katıyoruz ya? Göz gitti Allah, yüzde dörtte şarj kalmış. Şimdi bunu bir de ele alıp şey gibi, o kızlar gibi elde dolandırması var. Hadi bakalım. Aa, hadi geçmiş olsun. Şafak şumaklı bir de ah, dur bakayım. Ne yapıyorum ben bu canlı? Nasıl alıyorum canlı yayın? Ömer. Nasıl davet ediyorum oğlum ya? Neyse. Sınav iptal et, siyaset yapma. Karanfil Meli. Lan sen <laughs> yakalamayayım oğlum. <laughs> Ders çalış, ders çalış, karanfil. Ders çalış. Vallahi anama derim size. Yemin ederim anama derim. Bak cırar size hepinize. Kafanızı gözünüzü.
Zekiye Paşa, ne yazıyorsun?
Vallahi birkaç tane not vardı da onları almıştım, onlara bakıyorum. Bu şeyde Hannover Gibson'da ezan okundu yüksek sesle. Amerikalı Jennifer diye bir kız var. O da Ayetel Kürsi'yi okumuş. Donald Trump Hucurat on üçüncü ayetle Fatiha'yı dinliyor efendi efendi. İspanya Endülüs'te yeniden ezanlar okumaya başlamış. İtalya'da namaza iştirak etmiş, görmüşsünüzdür internette. İsrail'de Yahudiler internetten Kur'an dinlemişler. Ya elin Hristiyanı, elin gavuru bunları efendi efendi yaparken, şu musibeti dualarla atlatmaya çalışırken, bizim o İzmir'deki dinsiz, imansız anladık, gavursunuz tamam. Ama gavur olunur da la kardeş, bu kadar mı namussuz gavur olunur? Bu kadar mı haysiyetsiz gavur olunur? Acık efendi gavur olun da, o dedelerinizi denize döktük diye bu Türkiye Cumhuriyeti'ne bu kadar düşmanlık niye? Bura Türkiye Cumhuriyeti, Türk Müslüman Devleti. Hiç kendinizi öldürmeyin. Bak dedez bütün dünyayı çağırdı dua etmeye Papa Efendi. Doğru dedezin yanına. O e, kilisenin önünde durmuş tek kaşıkla herkesin ağzına şurup veren dedezin de gidin yanına şurubuzu için. Ondan sonra da kendi duası kendiniz yapın. Hadi Allah işinizi rast getirsin. Anlaşıldı. O sizi inşallah korona vura da biz de kurtaralım. Değerli dostlar, ne yazık ki dün yaptığım bir paylaşım art niyetli insanlar tarafından çarpıtıldı ve kamuoyuna farklı şekilde yönlendirildi.
Beni tanıyan herkes dini ve milli yönden hiç kimseyi ötekileştiremeyeceğimi bilirler. Ve böyle bir lüks de yoktur. Almanya seyahati sonrası kaldığım karantina süresince sosyal medya üzerinden ezanımıza ve dini değerlerimize aşağılayan bir takım bildirimler yapılmış. Bunları gördüğüm zaman bir açıklama yaptım. Vatanperver ve dini değerlere saygılı İzmirli vatandaşlarımızı asla kastetmedim. Sözlerim maksadını aşmıştır. Vatanperver İzmirlilerden özür diliyorum ve art niyetli kişileri de Allah'a havale ediyorum.
Çana oldu ya. Vallahi anama derim size, yemin ederim ha. Anama derim. Hocam adalet mezunuyuz, buradayım. Ömer kardeşim, böyle diyoruz artık, tokalaşma yok biliyorsun, özümüze döndük. Reis herkese bunu şey yaptırdı. Hasan, sen nasıl alıyorsun canlı yayını? Hele şöyle bakayım nereden oluyor? Ben bunları bilmiyorum ki arkadaş ya. Dur bakayım ya. Nasıl sen al, alabiliyor musun sen bizi canlı yayına? Buradan mı katıyoruz ya? Göz gitti Allah, yüzde dörtte şarj kalmış. Şimdi bunu bir de ele alıp şey gibi, o kızlar gibi elde dolandırması var. Hadi bakalım. Aa, hadi geçmiş olsun. Şafak şumaklı bir de ah, dur bakayım. Ne yapıyorum ben bu canlı? Nasıl alıyorum canlı yayın? Ömer. Nasıl davet ediyorum ya? Neyse. Sınav iptal et, siyaset yapma. Karanfil Meli. Lan sen <laughs> yakalamayın oğlum. <laughs> Ders çalış, ders çalış, karanfil. Ders çalış. Vallahi anama derim size. Yemin ederim anama derim. Bak cirar size hepinize. Kafanızı gözünüzü.